Tane emzirme sonrası yapılan postür egzersizlerini gösteriyorum ama bunlar aynı zamanda ısınma egzersizi de olarak kullanabilirsiniz. Yani evde bir kuvvetlendirme egzersizi, bir küçük bir egzersiz programı yapacaksınız. Bunlarla başlayarak ısınma da sağlayabilirsiniz. Ne yapabiliriz emzirme sonrası postür olarak da? Omuzlarımızı kulaklarımıza doğru çekiyoruz. 5 saniye kalıyoruz, indiriyoruz. Bu şekilde her hareketi 5 ile başlayıp 10'a kadar artırabiliriz. Omuzlarımızı kulaklarımıza doğru çekip 5 saniye kalıp indiriyoruz. İkincisi omuzlarımızı geriye doğru çeviriyoruz. Öne doğru hiçbir zaman çevirmiyoruz. Zaten vücudumuz öne doğru gitme eğiliminde emzirirken de iki büklüm olduğumuz için dik pozisyonu sağlamak için omuzlarımızı bu şekilde geriye doğru çeviriyoruz. Üçüncüsü ellerimizi belimize koyuyoruz. Arkada kürek kemiklerini birbirine yaklaştırırcasına dirseklerimizi birbirine yaklaştırıyoruz. 5 saniye kalıyoruz, öne geliyoruz. Bu şekilde sıkıştırıyoruz. 5 saniye kalıyoruz, öne geliyoruz. Şu an burada bir duvar köşesi yok ama böyle üçgen bir duvar köşesi olduğunu düşünelim. Ellerimizi dirseklerimize kadar duvar köşelerine dayıyoruz. Ayaklarımızı yerden kaldırmıyoruz. Öne doğru gidiyoruz. Buradaki kas grubunu geriyoruz. Orada bir 5 saniye kalıyoruz. Sonra geriye doğru geliyoruz. Buradaki püf noktamızda hem ellerimiz dirseklere kadar iki duvarda kalacak. Ayaklarımız da yerden kalkmadan öne gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. 5 saniye kalıyoruz ve geri geliyoruz. Yine ellerimizi enseye koyup yukarıya uzatıp aşağı indirip yana doğru açıp ensemize yaklaştırıp bu şekilde de sırt kaslarını da kuvvetlendirebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi her hareketi 5-10 yaparak 5 ile başlayıp 10'a kadar çıkarabiliriz. Yine burada bebeğimizle beraber kucağımıza alıp squatlar yapabiliriz. Bebeğimiz kucağımızda, dizlerimizi bükerek arkamızda bir sandalye varmış gibi oturuyoruz, kalkıyoruz. Oturuyoruz, kalkıyoruz. Dizlerimiz ayak parmak uçlarımızı geçmesin. Arkamızda sandalye varmış gibi çömeliyoruz, kalkıyoruz. Yine burada çömelip gövdemizi sağa ve sola yatırıp kalkabiliriz. Çömeldik, sağa, sola, tekrar gösteriyorum. Sağa, sola şeklinde yapabiliyoruz. Şimdi biraz da yerdeki hareketlerden gösterelim.
Sırt üstü yatıyoruz. Bebeğimiz kucağımızda olabilir. Eğer müsait değilsek diye bebeğimizle anlatıyorum. Belimizi havaya doğru kaldırıyoruz. 5 saniye kalıp indiriyoruz. Bu egzersizde otomatik zaten pelvik taban egzersizi de olmuş oluyor. Hem de bilinçli olarak siz de kasabilirsiniz aynı zamanda pelvik tabandaki kasları da. Bu şekilde. Yine karın egzersizi olması için ya gebelikte gösterdiğimiz şekilde karnı iki yandan sararak ya da herhangi bir lastik olabilir, bir şal gibi bir şey olabilir. Karnımızı her iki yandan çekerek öne doğru kalkıp yatıyoruz. Kalktığımızda 5 saniye kalıp sonra yatıyoruz ve kollarımızla muhakkak karnımızı sıkıştırıyoruz. Bu şekilde üst karını çalışmış oluyoruz. Alt karın için her iki bacağımızı 90 dereceye kaldırıyoruz. Bu pozisyonda bir tanesini indirip kaldırıyoruz. Sonra diğerini. Bu da alt karın için en basit hareketler gösteriyorum şu an. Egzersizleri yaparken nefesimizi tutmuyoruz. Burnumuzdan alıp ağzımızdan veriyoruz. Yine gövde düzgünlüğü için kedi deve egzersizimizi yapabiliriz. Bu pozisyonda belimizi çukurlaştırıp başımızı kaldırıyoruz. 5 saniye böyle kaldıktan sonra başımızı içeriye doğru gömüp sırtımızı kambur yapıyoruz. 5 saniyede bu şekilde kalıyoruz. Başımızı kaldırıp belimizi çukurlaştırıyoruz. Başımızı içeriye koyup sırtımızı kambur yapıyoruz. Yine diğer bir egzersizimiz. Bunları kişinin kendi performansına göre tek tek yapabilir. Tek kol kaldırıp indirme 5 saniye kalıp, işte 5 buna çalışıp, sonra 5 buna çalışıp, 5 kez bir bacağı, 5 kez bir bacağı çalışabilir. Ama daha performansı iyi olanlar çift taraflı çalışabilir. Hem kol hem bacak kaldırıp 5 saniye aynı anda yapılabilir yani bunlar. Sonra karşı taraf 5 saniye kalıp indirilerek bu şekilde bir gövde çalışması yapılabilir. Yine burada hem kol kasları da işin içine giriyor hem de bebeğimize doğru eğilip kalkıyoruz. Aynı anda ayaklarımız da kalçamıza yaklaşıyor. Nefesimizi tutmuyoruz. Bu şekilde.
Burada soğuma olarak hem de germe olarak hem beli rahatlatmak açısından ellerimizin pozisyonunu bozmadan geriye doğru oturabiliyoruz. 5 saniye kalıyoruz. Burada 10 saniyede kalabiliriz germe yaptığımız için. Sonra normal pozisyona geliyoruz. Ve tekrar ediyoruz aynı egzersizi. Sonra oturarak arka grup kasları germeyi daha önce de göstermiştik. Bu şekilde öne doğru esniyoruz. 5 saniye, 10 saniye tolere edebildiğimiz kadar kalıp bırakıyoruz. İşte bunu çift taraflı da yapabiliriz. Yine bacaklarımızı büküp iç bacakları esnetebiliyoruz. Bu esnetmeler soğuma egzersizi olarak kullanılabilir. Diğer kuvvetlendirmeleri yaptıktan sonra soğumak için de bu germeleri yapabiliyoruz. Yine burada gövde rotasyonlarıyla gövdemizi de soğutabiliriz. Önemli olan başlangıçta ısınma yapmak. O da tüm vücut ısınmaları işte omuzla başlayıp aşağıya doğru iniyoruz. Sonra kuvvetlendirici işte karın kası, sırt kası kuvvetlendirme yapmak. En sonunda yine germe, özellikle az önce kullandığımız kaslar işte arka bacak grubu, gövde kasları, onları da esneterek soğuma yaparak küçük programlar şeklinde uygulayabiliriz. Bu derecesini de çalıştıkça çalıştıkça artırmamız lazım. Danışmak istiyorsanız yardımcı oluruz tabii ki programı çizmek için. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.